Merhaba, merhaba.
Sandık gitmiyor.
Gittim tekerlek takak.
Yok abi, burayı biz zor getirdik.
Aa, hissetme var arabada.
Bu buradan kalkmıyor biliyor musun?
Kalkar mı sandık?
Çok mu ağır? Çok mu ağır?
Nasıl kalkacak sandık?
Şeyini ödeyince kalkar.
Gel. Doğru doğru.
Durum ya,
Ya öyle ne arıyorsunuz ne arıyorsunuz yok. Züleyha'nın amcası. Baba evindeki son dakikaları mı?
Ben babası.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Çok şükür.
İyi misin?
İyi Allah'a şükür. Allah hayırlı etsin.
Sağ ol, Allah seninkilerine kal.
Allah mutlu bahtiyar etsin inşallah. Ve annemiz.
Bana çok zor zor.
Yok be anne. Aslında soracak soru da yok biliyor musun? Herhalde kız annesi için en zor saat bu. Allah başka bir keder vermesin de.
Çok çok zor bir an. Amin. Allah hiç kimseye vermesin.
Artık veda zamanı.
Allah güle güle tuttursun. Allah'ım mutlu etsin. Herkesinkiyle beraber.
Bence anne siz dün de ağlıyordunuz da göz...
Konuştuk.
Ne konuştunuz?
Öğütledim.
Ne dediniz?
Kızım saygılı ol. Büyüklerine karşı saygılı, küçüklerine sevgiyle yaklaş. Hürmet her zaman için hakkadır. Büyüklerine karşı da güzel güzel saygılı ol. Aileni sahiplen. Eşini sahiplen.
Dayıcığım, hanımlar bir şekilde içlerini döküyorlar.
Babalar da döküyor. Babalar da aynısı.
Babalar biraz sıkıyorlar kendilerini sanki.
Yok, sıkmıyorlar. Evlat hepsi acı.
Hanımla mı dertleşeceksiniz bundan sonra?
Onun buna kimse kalmadı.
Öyle oluyor değil mi?
He, iki kişi kaldık işte.
Gelin alıcılar geldiler Züleyha. Çeyizin de gitti. Dışarıda tek eksik sen. Seni bekliyorlar. Oğlan tarafı seni alacak. Gelin ata binecek. Ya nasip diyecek. Yeni yuvana gideceksin. Hazır mısın buna? İyi midir aranız?
Evet, tabii ki iyidir. İyi olmaz olur mu? Aralar bozulmaz yani ikisi anlaştıktan sonra.
Senin öyle bir gözler doldu. Abla gidiyor. Bir de ablalar büyütür ya ufak kardeşleri. Biraz da annelik ederler. Okula götürürler. Dertleşirler, kollarlar. Abi olmak da zor da galiba. Kardeş olmak biraz daha mı zor böyle bu tür?
Buradaki ne huyları varsa burada kırılacak.
Ha, kötü huylar burada kırılsın kalsın.
Kayınbabadan, kaynanadan huy alacak.
İnşallah. Kur'an-ı Kerim var elinin altında. Allah yolundan ayırmasın inşallah. Buyurun. Bu ayna niye ablam?
Ayna aydınlık olsun, güler yüzlü olsun, tatlı dilli olsun baktığı zaman her zaman şeysin hatırlasın yani gelmişini gitmişini güzel baktığı zaman kendini tatlı dilli güler yüzlü olup olmadığını bilir yani.
Onun için mi ayna götürülür peşinden kızın?
Aydınlık. Gider ayna gider mutlaka gider. Evet. Aynası onun nuru.
Peki bu lamba
Lamba da gittiği yer böyle lamba gibi aydınlık olsun, aydınlansın diye.
nereye gidecek bu lamba şimdi?
Evine gidecek.
Gelinin peşinden böyle götürülecek.
Ha, evet.
Tencere neyin hesabı?
Tavuk var tencerede de.
Tavuk ne olacak?
Gelinle damatın bu yiyeceği.
Gelinin damat yiyecek.
Bu tavuk gelinle damat yiyecek sadece. Bilmez bunlar şimdi.
Damattan para alacağız oraya gidince.
<laughs> Aynayı satacağız.
Evet, aynayı damata satacağız.
Düğünlerdeki her obje satılık. Tavuk, ayna, hem ayakkabı.
Lamba. Ayna.
Daha önce ata bindin mi Züleyha?
Hayır.
İlk defa mı biniyorsun ata? Bizim nenelerimiz, annelerimiz yüzyıllarca böyle gelin olduklarında ata binmişler. Hatta lafı çıkmış onun. Gelin ata binmiş, ne demiş?
Ya nasıl?
Ya nasip. İlk defa da ata biniyorsun. Tırsıyorsun mu?
Çok korkuyorum.
Sen gene sıkı sıkı tutun da gülüm.
Bu ne testi?
Bu da huyunu kıracak, oradaki huyunu, buradaki huya girecek.
Annem ne çıkma suymuş bu kız, evden babasının evinden çıkarken bardak kırdılar huy çıksın diye.
He, orada kalsın diye huyu. Burada da yeniden Allah temiz huy versin, geçim ehli olsun diye huyunu burada kıracağım.
Sizin de böyle kırıldı mı? Sizin düğünde de.
Ya kırıldı.
Her düğünde testi kırılacak.
Her adet her yerde kırıldı.
Buyur. Allah. Bu su anneciğim.
Olsun su gibi.
Hayırlı olsun önce gelinimiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Su gibi olacak gelinimiz. Marifetli olacak.
Ömrü uzun olacak.
Ömrü uzun olacak.
Bu ateş
Ateş gibi olacak.
Ateş gibi.
Ateş gibi şeremet olacak. Suyu ya kıracak ya dökecek. Onu gelin bilir.
bilir mi?
Bilir.
Soralım. Suyu ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Züleyha ne yapacaksınız?
Ayağımla vuracağım.
E hadi buyurun. 3 kere mi öpüşülüyor?
4 kere de öpüşülür, 5 kere de öpüşülür.
Yetmiyor mu? 2 kere yetmiyor herhalde.
Yok, yetmiyor.
Yüz görümlüğü yok mu?
Var.
Nerede?
Tosun veriyorum ona.
Efendim?
Bir tosun veriyorum ona.
Nerede Tosun?
Aha burada.
Çok özür dilerim. Burada ne yazıyor?
Burada Arkadaşlarımın kız arkadaşların isimleri yazıyor.
Okuyabilir miyim özel değilse? Canım Zülüş, gidiyorsun son günün.
Hayatım.
İnşallah çok mutlu olursunuz. Allah bir ömür boyu beraber yaşamayı nasip etsin. Arkadaşlarınız mı yazdı bunu? Amin. Darısı tüm bekarların başına inşallah.
Ben de bir araba veriyorum.
Otomobil.
Otomobil dolmuş.
Minibüs.
Minibüs.
Hatlı minibüs.
Hatlı.
Geline veriyorsunuz.
Gelin ikisini ne yapacak?
Bütün gelinlere, bütün olanlara verdiniz mi?
Herkese yok. Ben bir son olduğu için elimde bir tane vardı, verdim ona.
Ama diğerleri şimdi şey...
Diğerlerini ben ne yapayım? Herkes vermez. Olmayınca neden alsın herkes? Ben olanı verdim.
Son diye.
Son diye bir tane vardı, verdim.
Bazen son evlat olmak.
Öteki şey oluyor.
Ama anne bu ne?
Bu da çivi çakıyor. Gelinimiz iyi dursun evimizde deyin. Çivi gibi dursun, sağlam dursun.
Çivi gibi sağlam dursun. Gelin kendi mi çakacak bunu?
Kendi çakacak.
Daha önce çivi çakmışlığın var mı?
Züleyha, bizim su basmanı bitmiş bir inşaat var. Şunun kabasını bir atıverelim be. Sen anlıyor musun bu işten?
Anlar.
O?
Bu da yağ gibi akıp gidecek, duracak.
Annem çivi gibi mi duruyor ya?
Çivi gibi duracak, yağdan alışıp yakışacak, duracak.
Nasıl?
Ya çabuk olacak yani.
Az biraz şey hani geçimi hoş olsun hani.
Ayağı çabuk. Hoş olsun.
Böyle sinirli olduğunda yağ gibi erisin.
Yağ gibi. Yağ gibi erisin, unutsun o iş.
Dili tatlı olsun.
Geri tatlı olsun.
İnşallah. Onu da gelin mi çalacak?
İnşallah. Gelin çalacak.
Kalıyor mu bunlar burada?
Yok sonra siler alırız. <laughs>
Nereden efendim?
Tabii.
Kayınvalidenin
Buradan geçecekler.
Buradan geçecekler.
koltuğunun altından.
Ha.
O niye kayınvalidenin kanatlarının altına mı giriyor artık?
Tabii.
Demek ki bir yerde çakılmış çivi, yeni sürülmüş yağ. Düğün bitti. Daha ne gevezelik ediyoruz biz? Allah mesut bahtiyar etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.